Biz de Aşk ve Ceza'daki gidişata maşallah diyor, soluğu başarının baş mimarı yönetmen Kudret Sabancı'nın yanında alıyoruz.
Kudret Sabancı bir projeyi seçerken nelere dikkat eder, nasıl hazırlıklar yapar?
Projenin beni çarpıp çarpmamasına ilk başta. Hani beni etkileyip etkilememesi en önemli şey, ilk kriter.
Hikayenin derinliği gibi.
Tabii, tabii. Ve bir de hani televizyona yapınca diziyi çok geniş kitlelere ulaşıyor. Hani orada çok dikkat ettiğim şeyler var. Benim yani onlara falan bakıyorum şeyde, hikayede.
Herkes çalışma şartlarınızdan çok memnun.
Hani mümkün olduğu kadar ekibi dinlendirerek gitmeye çalışıyorum. Çok uzun saatlerde iş koymuyoruz orada ve çok uzun bölümler teslim etmiyoruz. Hani ben 90 dakika bölüm çekemem. Günde şu kadar sayfadan fazla çekemem. Haftada bu kadar gün olduğuna göre ne kadar çekebileceğim belli. Kaç dakika şey verebileceğim belli. Hani bunun üstüne çıkmak zaten macera aramak. Ya ne yapıyorsunuz? Hızlandıkça kaliteden ödün veriyorsunuz aslında.
Yaşım 60'ı geçti. Yarın bir gün hak çağıracak, gideceğim.
Yapma anacığım. Sen eski topraksın.
Bir torun ver artık kucağıma, babaanne olayım.
Sabret biraz, sabret. Mustafa yetişiyor. 3-5 yıla kalmaz o verir sana torun.
Eğlenme benimle.
Gönül işi bu anne. Gönül olmadan olmaz ki.
Çok önemli bir dizi yönetmenini yakalamışken soruyoruz. Dizilerin hikayesi seyirci izledikçe uzatılmalı mı?
Aslında en önemli soru bu aslında <laughs> şu anda konuştuğumuz. Şimdi her hikayenin bir ömrü var. Hikaye geliyor, ömrünü tamamlıyor ve bitiyor aslında. Fakat bir de reyting denen bir olgu var. İşte insanlar da işte kanal, reklamcılar, yapımcılar, sektörün insanları, çalışanlar da bu işten para kazanıyorlar. Oradan ve şeye zorlanıyoruz aslında açıkçası. Hani bitmiş hikayeyi uzatmaya zorlanıyoruz.
Müşterinin aklını okurdu. Sert mi gidilecek, sert gider. Nabza göre şerbet mi lazım, hiç sorun olmaz.
Kes dedim, kes!
Yalan mı? Göz göre göre bozdun işi.
Bul Yasemin'i getir o zaman.
Peki Aşk ve Ceza, Kudret Sabancı'nın yorumu ne olurdu? Çünkü çok önemli bir mesaj da veriyor aynı zamanda. Çok fazla sorumluluk gerektiren de bir hikayesi var. Siz nasıl yorumluyorsunuz Aşk ve Ceza'yı?
Ya şimdi televizyon zaten çok fazla sorumluluk gerektiren bir iş bence. Hani televizyon herhangi bir alanda çalışıyorsanız Türkiye gibi ülkede zaten isteseniz de istemeseniz de o sorumluluk omzunuza yükleniyor. Orada hani ben öğretmen miyim, burası okul mu deyip geçebilirsiniz. Ama maalesef ki hani bizim ülkemizde insanlar hayatı televizyondan öğrenmeye çalışıyorlar.
Hani sinema pahalı, işte kitap, gazete satışları ortada. Hani geriye bir tek televizyon kalıyor. O yüzden de zaman zaman şeyi görüyoruz. Gördüğü şeylerin televizyonda gerçek olup olmadığını gerçekle karıştırıyor, evet maalesef.
Yatırım kredisi alacağız, tamam. Ama yetmiyor. Nereden bulacağız bu kadar parayı Savaş?
Van kalkınmada öncelikli illerden değil mi?
Evet.
Teşvik diye bir şey var Nadia. Yatırım yapana devlet kucak açıyor.
Yayınlandığı ilk günden itibaren büyük ilgiyle izlenen, ekranların en ciddi projelerinden biri olan Aşk ve Ceza'nın setindeki yolculuğumuz bitmek üzere. Biz setinden ayrılıyoruz ama Aşk ve Ceza her salı ATV'de sizlerle.
Hayır! Hayır!
Takip edebilirsiniz.